Canlarım selam. doksan derste sıfırın da sıfırı A Y T Matematik kampımızın geldik otuz birinci dersine sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bu derste bize neyden bahsedeceksin? otuz birinci derste trigonometri altı ile karşındayım ki trigonometride sıralamadan, grafiklerden bahsedeceğim. Aman ha! Her zamanki gibi pür dikkat dinlemeyi ihmal etmiyorsun. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde, umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Hele gel. Şöyle yamacıma bir gel bakalım. Su yeşilini bir alalım. Hocam şu ferahlığa, şu güzelliğe bir bakar mısın? Maşallah bize. Hocam sayfa nereleri yapacağız bir söyle. Hocam otuz birinci derste sayfa yüz sekiz, yüz dokuz ve yüz onun Allah nasip ederse seninle beraber ne yapacağız? İçinden geçeceğiz. Umarım kendi kaynaklarından soruları çözmeyi ihmal etmiyorsundur. Ayrıca güzel yorumların için sonsuz teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler var. Faydalı olduğumu bilmek, sana faydamın olması, yararımın olması, bir nebze olsa da faydamın dokunması beni çok ama çok mutlu ediyor. Beni motive ediyor. Kameranın karşısında aynı iştah, aynı istek, aynı arzuyla geçiyorum. O yüzden sana sonsuz teşekkür ediyorum. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, e sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Aha da başlığı gördün. Sıralamaya geldik. Hemen beraber dolduralım. Açıyı her zaman için neye dönüştüreceğiz öğretmenim? Dar açıya dönüştüreceğiz. X ve Y dar açılar olmak üzere. Şimdi birinci bölgeye bir gidelim abi, gel. Hemen ne çizdim hocam? Bir tane birim çember çizdim. X Y'den büyük olacak şekilde X'i altmış, Y'yi de otuz alıyorum. Tamam mı? Kaçırma. Şimdi altmış dereceyi şöyle çizdim. Şurası altmış derece olsun. Şurası da otuz derece olsun. otuz derecenin Y'de gördüğü yer atıyorum sıfır nokta iki ise altmışın gördüğü yer bire oldukça yakın sıfır nokta sekiz gibi düşünebiliriz. O zaman dar açıda sinüste açı değeri büyüdükçe değeri ne olacak hocam? Büyüdüğünü göreceksin. Peki hocam tanjantta da aynı muhabbeti yapabilir miyim? Yapabilirim hocam. Nasıl yapacağım orada da? Hemen x eşittir bir doğrusunu çizdim. X eşittir bir. Dikkat edersen yeşille geldiğinde şurası tan otuz. Kırmızıyla daha gidecek yolum var. Şurası tan altmış. Yani açı büyüdüğünde yine tanjantta da ne olacak? Değerimizin karşılığı büyümüş olacak. Konuşamadım lan. Gel bakalım aşağı gel. Oo, asıl kritik özellik. A birden açı olmak üzere. Tamam. Tanjant alfa sinüs alfayı kıyasla demiş. Şimdi hocam ben hemen tanjant doğrusunu çizdim. X eşittir bir doğrusu. Şimdi benim sinüs alfam neresi? Bak şöyle bir sarı kalem alayım. Burada sarı görünür. Şuradan aşağı doğru indim. Benim sinüs alfamın ahanda boyutu bu. Ama tanjant alfa neresi hocam? Bu alfadan gelen doğruyu uzat. Neresi tanjant alfa gördüğün gibi burası. O zaman dar açıda tan alfa sin alfadan ne olacak öğretmenim? Büyük olacak. Kim düştü lan? Daha yeni başladık. Düşme hemen, gel buraya.
Hemen sıralayalım gel. Sin on altı, sin yetmiş dört, sin yüz on dört. Hepsi ne hocam bunların? Sinüs. Bölgelere bak. Birinci bölge X, birinci bölge Y. Z'yi iki yapmışız ama Z yerine şunu yazabilir miyiz? Birbirlerini yüz seksene tamamladıklarında eşit oluyorlardı. O zaman bundan bir yüz seksen geri gel kanka. Bunun yerine ne yazabilirim? Sinüs altmış altı. Hemen hemen birim çembere gidelim abi. Hemen bak birim çemberde gösterelim. Hiç kafanda falan soru işareti kalmasın. Şimdi hocam birim çemberi koydum. Sırasıyla çiziyorum. Şu on altı derece olsun. Tamam hocam. Şu arkadaş altmış altı derece olsun. Tamam hocam. Benim yeşilim vardı. Nereye gitti? Ha. Şu da yetmiş dört derece olsun. Şimdi sinüsü biz y ekseninde okuduğumuza göre yeşilin gördüğü yerle kırmızının gördüğü yeri zaten kıyaslaman çok rahat artık. Maviyi de kıyaslayabilirsin. Yani birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değerim büyüyecek. En büyük yetmiş dört olan y'de, daha sonra altmış altı olan z, en küçük de on altı olan ne olacak? X olacak. Bu kadar ya. Bu kadar. Bak gözünde büyütme. İn. İndim hocam, tamam. Şimdi açılara bak. Kaçıncı bölgede? Birinci bölgede. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Birinci bölgeye çevir. Hemen yüz seksene tamamlayacak şekilde ne yazdım buna? Sin yetmiş sekiz. Hemen bu da ikinci bölgede. Bunu da hemen birinci bölgeye çevir. yüz seksene tamamlayacak şekilde ne dedik? yetmiş iki. E hocam sinüste açı değeri büyüdükçe değer büyüyor muydu? Evet. O zaman en büyük Y, sonra Z, sonra kim olacak öğretmenim? X olacak. Bu kadar. Açıyı dara götür, sonra sırala. Gel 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 kop gel. Örnek seksen dokuzdayız. Oo, dörtlü combo menü gelmiş. Hocam bir birim çember çizer miyiz hocam? Bir birim çember çizelim gel. Hop. Şuraya kırmızıyla şöyle güzel bir birim çember çizelim. Burada mukayeselerimizi, kıyaslamalarımızı yapalım. Ha, şöyle çiçek gibi birim çember oldu. Şimdi sin yüz doksan sekiz nerede abi? Şurada bir yerde. Bunun bir kere değeri eksi. Ben bunun yerine ne yazabilirim? Eksi sinüs on sekiz derece yazabilirim. Bu cepte. Kosinüs yetmiş ikiye de ne yazabilirim hocam normalde? Sinüs on sekiz yazabilirim. Neden? Birinci bölgede olduğu için tamam. Cotanjant dört yüz yirmiden üç yüz altmışını çık. Bu cotanjant ne geldi hocam? altmış. Bunu da tanjanta çevir. Bak kotanjantla ilgili hiç sana bilgi vermedi hocam. Direkt buna ne yazabilirim? Tanjant otuz derece yazdım. Hocam tan iki yüz on. Nerede iki yüz on? Aha da üçüncü bölgede. Tanjant burada ne? Artı. yüz seksen artı otuzdan. Bu da ne olacak? Tanjant otuz. Bir kere Z ile T'nin ne olduğunu gördü hocam? Eşit olduğunu gördüm. Peki en küçük de negatif olduğu için zaten X. Yalnız ben kimleri kıyaslayamıyorum? Sin on sekiz ile tan otuzları kıyaslayamıyorum. O zaman hemen şunu düşün. Dar açıdayken aynı bile olsa tanjant otuz, sinüs otuzdan neydi hocam? Büyüktü. E tan otuz zaten sin on sekize hayli hayli tokatlar mı? Tokatlar. O zaman Z ile T eşit. Bu arkadaş Y'den büyük. O garibim de negatif olan kimden büyük olacak? X'ten büyük olacak. Kolaymış değil mi? Ya dedik abi, korkma dedik sana, gel.
Şimdi elimde tanlar var, kodlar var. Hemen uyanık öğrenci ne yapması lazım? Tanjanta döneyim diyecek abi. Şimdi burada tanjant dönerken bunu nasıl yazabilirsin? Cotanjant doksan artı otuz dört derecede. Hemen ring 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 isim değiştirdik. İkinci bölgede kotanjant eksi olduğundan bu arkadaş tanjant ne olacak? otuz dört. Hocam kotanjant iki yüz elli dörtte şöyle yapabilir miyim? Nasıl? Hemen yapalım. iki yüz yetmiş isim değişecek şekilde yapalım bunda. iki yüz yetmiş eksi on altı mı yirmi altı mı? on altı. O da ring ring ring. Üçüncü bölgede kotanjant artı olduğu için tanjant ne diye çıktı? on altı. Bir kere tanjant otuz iki, tanjant on altıyı ne yapar abi? Döver. Tamam. X Z'den kesin büyük. E zaten Y de negatif olduğuna göre en küçük olacak. Cevabımız X büyüktür, Z büyüktür. Ne olması lazım? Y olması lazım. İn. İn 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 in. Ho- hocam bismillah. Şimdi dördüncü bölgedeki açılar olmak üzere sin x'in değerini, sin y'nin, sin z'nin değerlerini vermiş. X, Y, Z sayılarını sıralayınız diyor. Şimdi hocam eksi üç bölü yedi, eksi bir bölü yedi, eksi altı bölü yedi. Bunlardan hangisi en büyük? Lan kolçak tık tıklama lan. Bunlardan hangisi en büyük? En büyük olan bu abicim. Doğru mu? Doğru. Yalnız kaçıncı bölgedesin? Bak dikkat. Sen dördüncü bölgedesin abi. Bak şimdi. Sinüsler o yüzden eksi zaten. Volkan. Babasının hayrına mı eksi oldu bunlar? Allah Allah. Şuradasın. Şimdi en büyük olan, en büyük olan hangisi? Şu arkadaş bak. Y'li arkadaş şurada olsun. Tamam. Z'li arkadaş sonunda mı? Yok. X'li arkadaş şurada olsun. Şöyle hemen hemen. Şurada da Z'li arkadaş olsun ki neden hocam? Görüntü şurada okunuyor yani şöyle şöyle şöyle. Şimdi en küçük ya da negatifte en büyüğüm Y. O zaman açılara dikkat edersen bak açıları sırala diyor. Abicim Z mi daha büyük, X mi büyük, Y mi büyük? Y üç yüz altmış olabildiğince gelmiş. Yani şöyle düşün. Şuradan başlamış. Nereden başlamış hocam? Dur bir kalın kalemle çizeyim göstereceğim sana. Dur hocam. Hiç acele etme. Hop şöyle bir açıymış bak kaçuma. Buradan birinci bölgeden gelmiş, iki gelmiş, üç gelmiş, Z buraya gelmiş. X buraya, Y buraya. O zaman en büyük gelen kim hocam burada? Y açısı. Allah o kalem çok kalın olur. Sonra en büyük açımız kim? X. Ondan sonra da kim olması lazım? Z olması lazım. Aman neyim? Rasyonel masyonel verdi diye de altına yapma hemen. Hemen geldim. X, Y, Z dar açılar. Üstte dar açı demiş mi? Dememiş bak aman ha ona da dikkat et. X, Y, Z neymiş hocam? Dar açılar. Şimdi dar açıysak neredeyiz biz? Abi alayımız, alayımız birinci bölgede olmak zorunda. Hemen çizdin. Şöyle de çizdin. Şurası kosinüs ekseni unutma. Şimdi buradaki en büyük rasyonel ifade hangisi? üç bölü beş. Şimdi dikkat. Kosinüste, kosinüste eğer ben sıfırdan başladım. Sıfırdayken değerim ne abi? Kosinüs değerim bir. Kosinüs doksan ne hocam? sıfır. Yani şunu demek istiyorum. Kosinüste açı değeri arttıkça değerimin ne yapması lazım? Küçülmesi lazım. Burada en küçük değer hangisinde? bir bölü beşte. O zaman en büyük açı Y'de, daha sonra Z'de, en küçük açı da kimde olacak öğretmenim? X kardeşimizde olacak. Bu kadar. Sıraladık gitti bile, gel.
Geldim hocam. Aha da yeni bir tanım. Yeni bir başlık. Periyot ve grafiğe gireceğiz. Çok fazla sorunun gelmediği yer ama kitaplarda özellikle var. O yüzden buraya dikkat etmeni istiyorum. Bir fonksiyon belli aralıklarla aynı değerleri tekrar alıyorsa bu fonksiyona diyeceğiz ki biz periyodik, periyodik fonksiyon denir. Fx eşittir x artı t eşitliğini sağlayan t sayısına f fonksiyonunun periyodu, periyodu denir. En küçük t sayısına fonksiyonun neyi denecek? Esas periyodu denir. Şimdi hocam normalde şöyle düşün. Ritmik sayma gibi düşün. Bak da ilkokula götüreyim seni. iki, dört, altı, sekiz bunlar hep iki, iki artıyor mu artıyor. İşte bu bir periyodun senin burada ne? iki. Böyle düşünebilirsin. Tekrarlanan şeyleri düşünebilirsin. Trigonometrik fonksiyonlar ne olacak? Periyodiktir olacak. Aman diyeyim dikkat. Şimdi bir tanıma geldik. Öğretmenim eğer sinüs ve kosinüste bak şuraların sen hiç alakan yok. İçeriğiyle alakan var bir de. Aman orayı birazdan anlatacağız ama şurayla hiç alakan yok. Eğer ki senin buradaki arkadaşın çift ise formülün, formülün pi bölü mutlak değer içinde x'in katsayısı olacak. Eğer ki n sayın tekse de iki pi bölü mutlak değer içinde a olacak. Hocam bunun nedeni ne dersen sinüsün grafiğini çizdiğini daha net göstereceğim ama sana. Şimdi şöyle düşün. Şurası sıfır, şura pi bölü iki doksan olsun. Şura pi olsun. Biraz da uzatabilir miyiz öğretmenim? Uzatabiliriz. Şura iki yüz yetmiş olsun. Şurada üç yüz altmış olsun. Şimdi sinüs sıfırda sıfır. doksanda ne oluyor öğretmenim? doksan derecede bir oluyor. yüz seksende sıfır. iki yüz yetmişte ne oluyor hoca? Eksi bir oluyor. üç yüz altmışta sıfır. Benim sinüsümün grafiği şöyle bir grafik. Bu ne hocam? Sin x'in grafiği. Bak üstündeki kuvvet ne hocam? Burada tek. Kaçırma. Ben bunun karesini aldığım zaman, yani sin kare x'i yaptığım zaman benim değerlerim ne oluyor hocam? Artık iki pi periyotla değil de pi periyotla ilerliyor. Yani şu arası şöyle daralıyor. Artık burada dönmeye başlıyor. Daha küçük yerlerde. O yüzden formülde eğer ki n çiftse pi bölü a diyoruz. N tekse ne diyeceğiz hocam? iki pi bölü a diyeceğiz. Hemen örneklere girelim. Ne demiş hocam? Örnek doksan üçte aşağıda verilen fonksiyonların periyotlarını bul. Bir kere fonksiyonlar tek çift mi onu yazalım bak. Sinin üstünde ne var? Gizli bir tek. Kosinüste ne var hocam? dört var çift. üç var bu arkadaşta tek. Bu arkadaşta üç var tek. Teklerde formülüm neydi? iki pi bölü x'in katsayısı altı olduğu için bu arkadaşın periyodu pi bölü ne gelecek? üç.
Çift kuvvetliyken pi bölü x'in katsayısı üç olduğu için bu arkadaş da pi bölü üç geldi. Tek olduğu için üst taraf iki pi bölü x'in katsayısı eksi bir bölü iki ters çevir çarp yaparsan bunun periyoduna gelecek dört pi gelecek. Şuraya dikkat. Normalde tek olduğu için fonksiyon iki pi bölü mutlak değerde x'in katsayısı ne burada bak göremezsin onu, sakın kaçırma. üç bölü beş ters çevir çarp yap bakalım. Bunun periyodu da ne gelecek? on pi bölü üç gelecek. İndim aşağıya. Şimdi sinüs kosinüs de verdik. Tanjant kotanjant da vermezsek de ayıp olur. Hocam tanjant ve kotanjant da formül sabit. Direkt pi bölü x'in katsayısı ne olacak öğretmenim? A olacak. Bu kadar. Başka bilmen gereken bir şey yok. Hemen periyotları bulalım abi o zaman. Tek çift bakmama gerek yok. Direkt pi bölü bunun x'in katsayısı iki olduğuna göre ne dedim öğretmenim? Pi bölü iki. Hocam buralarda sayılar yazıyor. Umurumuzda değil. Direkt pi bölü x'in katsayısı üç olduğu için bu arkadaş da pi bölü ne gelecek? üç gelecek. Bir alttaki hocam yine burada sekiz yazıyor. Hiç umursama. X'in katsayısına yapıştır direkt. Bu da ne geldi öğretmenim? Pi bölü sekiz. Son olarak cırt cırt önemli değil direkt sana. Pi bölü x'in katsayısına dikkat. Eksi bir bölü ikiden ters çevir çarp yaparsak periyot ne gelecek? iki pi gelecek. Haydi bakalım. Nereye geldik hocam? Aha, bir özelliğe geldik. Çok eski bir özellik. Neredeyse benimle yaşıt. Birden fazla trigonometrik fonksiyonun toplamının ya da farkının periyodu ekokları ile ekokları ile bulunacak. Ne diyorsun teacher? Şimdi dikkat. Sinüs burada tek. Bunun periyodunu nasıl bulacağız? iki pi bölü x'in katsayısı ne hocam? Eksi iki. Bunun periyodu ne geldi kardeşim? Pi. Bununki ne hocam? Direkt pi bölü x'in katsayısı bir bölü dörtten ne geldi ters çevir çarp dört pi. İşte buranın periyodunu şöyle buluyoruz artık. Ekok pi'ye dört pi. E bunlar nerede payda eşitlenir öğretmenim bir zahmet? dört pi de payda eşitlenir. Bu kadar. İyi. Aha, en çetrefilli yerlere geldik. Şimdi hocam sinüsün grafiğini beraber seninle beraber çizeceğiz. Hiç panik yok. Hemen bir x ekseni y ekseni çiziyorsun abi. Hemen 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 hemen. Şu arkadaşım y, şu arkadaşım x. Şurası sıfır, şurası pi bölü ne olsun? iki doksan. Şurası pi olsun. Şurası üç pi bölü ikiden iki yüz yetmiş. Şurası da iki pi olsun. sıfır iki pi aralığı demiş. Sinüs doksan neydi hocam? Sinüs doksan vallahi hocam herhalde birdi. Teşekkür ederim. Onu şuraya koydum. Hocam sin yüz seksen sıfır. Sin iki yüz yetmiş. Hocam sin iki yüz yetmiş. O da neydi? Eksi bir. Sin üç yüz altmış neydi? Sıfırdı. Hemen geliyorum. Sin sıfır sıfırdı. Şöyle geldim. Biraz daha güzel çizmeye çalışayım. Hop şöyle indik. Şöyle gittik hocam. İşte bu neyin grafiği? Fx eşittir sinüs fonksiyonunun grafiği. Düşme Ahmet'im, bir şey yapmadık ya, gel.
Hemen cosinüsü de çizelim. Hemen. Hemen bir koordinat düzlemi çizdim. Şuraya da şöyle çizdim hocam. Birazcık da aşağı gel çocuk adam sen. Geldim. Hocam ne dedim buraya? Y. Şuraya ne dedim hocam? X. Hocam şuraya sıfır dedim. Yine buraya pi bölü iki dedim. Şuraya pi dedim. Şuraya üç pi bölü iki dedim. Şuraya da ne dedim hocam? iki pi dedim. Eğer kosinüsün değerlerini unutuyorsan hemen birim çember çizdin şöyle bir tane yana. Şurada cosinüstü. Bak sıfırdayken bir, doksandayken x ekseni neyin sıfır, yüz seksen derecedeyken eksi bir, iki yüz yetmiş derecedeyken sıfır diye düşünebilirsin. O zaman sıfırdayken bir, birden başladık tamam. doksandayken sıfır, yüz seksendeyken ne gelmesi lazım? Fıt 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 fıt. Şu noktada fıt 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 eksi bir. iki yüz yetmişteyken sıfır, üç yüz altmıştayken de yine ne gelmesi lazım? Fıt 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 bir gelmesi lazım. Nereden başlıyoruz? sıfır verdik bir. Şöyle indi, şöyle gitti. Bu da neyin grafiği oldu hoca? Fx eşittir cos x'in grafiği oldu. Haydi gel. Gel korkma ya, in daha, daha dur. Daha dur hocam, tanjantı kotanjantı daha dur. Dört tane örneğimiz var, kaçamazsın gel. Şimdi hocam tanjant biraz karıştırılan bir arkadaş. Biraz da zor bir arkadaş. Kolay da bir arkadaş değil Allah için. Şimdi sıfır ile iki pi aralığında demiş. Şuraya pi bölü ikiyi çaktım. Şuraya pi çaktım. Şuraya üç pi bölü iki çaktım. Şuraya da ne çaktım abi? iki pi çaktım. Bir kere tanjantın, tanjantın bak. Kaçırma burayı. Periyodu ne? Katsayısı önemli değildi bunun. Direkt pi bölü pi bölü neydi abicim? Bak x'in katsayısı bir. Yani her pi'de değişmesi lazım. Doğru mu? Doğru. Şimdi hocam neleri hatırlıyorsun sen? Tanjant, tanjant sıfır. Sin sıfır ne sıfır? Kos sıfırdan sıfır. Tanjant doksan. Sinüs bölü kosinüsten tanımsız. Tanjant yüz seksen ne geldi abi? sıfır. Tanjant iki yüz yetmiş tanımsız. Tanjant üç yüz altmış ne gelecek? sıfır. Bir kere buradayken sıfırım. Tamam. yüz seksendeyken sıfırım. Tamam. Sıfırdayken sıfırım. Tamam. Abicim benim grafiğim şöyle gelecek bak. doksana gelemeyecek. doksandayken tanımsız oluyor. Onu şöyle nokta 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 gösterelim. doksandayken ne oluyorum öğretmenim? Tanımsız. iki yüz, Allah yanlış oldu, bir dakika dur. Şöyle düz çiz lan. Düz çiz lan tablet, benim asabımı bozma. iki yüz yetmişteyken ne olacak yine? Tanımsız olacak. Şöyle yana aldım şunu. Yani benim tanjantımın grafiği şöyle olması lazım. Eksiden şöyle gelecek. Kalem düzel. Kalem düzel. Kalem neredesin? Kalem düzel çabuk. Hah, düzeltiyorum hocam. Şöyle geldi. Şöyle doksandayken sonsuza doğru gitti. Bunun aynısını al. Al abi çoğalt. Şuraya yapıştır, olmadı. Te- teşekkürler. Teşekkürler Türkiye, sağ ol. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle ben çizebiliyor muyum elimle? Şöyle bir çizeyim bakayım. Allah razı olsun. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Bir de bunun aşağısını alsak şöyle.
Ee, evet bayağı bayağı düzgün çizdin canım. Sağ ol. Evet. Şöyle yapsak tamam mı? Şöyle. Bakalım yapabileceğiz mi? Şunu çoğalttık. Şunu çoğalttık. Şunu da çoğalttık öğretmenim. Tamam. Şunları aldık. Şuraya koyduk. Birazcık düzeltiriz. Sonracığıma şöyle aldık. Bu arkadaş böyle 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 ne yapacak? Gidecek. Şurayı biraz şöyle içe kır. Hah, değmeyecek. Bu da benim neyim olacak? Fx eşittir tanjant x'im olacak. Şuralarda koordinatları yazmayı unutmuşuz hocam. Arkadan bağırır vallahi. Y'ye ne yazacağız? X yazacağız. Kim düştü? Düşen yok, devam. Geldik cotanjant x'e. Cotanjant x gel oğlum buraya. Hadi bakalım. Bismillah gel. Şöyle aşağı doğru indirdin şunu da. Hocam sıfır dedim yine. Hocam pi bölü iki dedim hocam. Hocam pi dedim. Hocam üç pi bölü iki dedim. Hocam iki pi dedim. Hocam biraz daha uzatayım. Şu anda x diyeyim. Şimdi hatırlayalım bakalım. Cotanjant sıfır. Kosinüs bir. Kosinüs bir. E, kosinüs sıfır bir. Sinüs sıfır sıfır. Ne oldu burada bu arkadaş? Tanımsız. Cotanjant doksanda sıfır. Cotanjant yüz seksende yine tanımsız. Cotanjant iki yüz yetmişte sıfır. Cotanjant üç yüz altmışta ne olması lazım yine? Tanımsız olması lazım. Peki şuraya da y yazmayı unutmayalım. Şimdi sıfırdayken tanımsız. doksandayken sıfır. Şimdi abicim doksandayken sıfır. Periyodunda bu arada ne bunun yine? Pi, pi, pi gitmesi lazım. Şimdi ben nerelerde e, sıkıntı yaşıyorum? yüz seksende yaşıyorum. Hemen kalem gel oğlum buraya. Yani yüz seksene silme gitmem lazım. Sıyıracağım orayı böyle. Tavanın dibini sıyırır gibi. Tövbe tövbe hocam acıktın herhalde biraz. Bir de iki pi de böyle olacağım. Peki hocam çizmeye çalışayım. Şöyle Allah yanlış kalem. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum. Şöyle gel bak. Lan oğlum niye değişmedi lan kalem? Kalem değişsene oğlum. Adam asabımı bozma lan. Ha geri gel. Şimdi hocam şöyle bir kol olacak. Tamam mı? Şöyle şuraya gelsin o. Şöyle sıfıra değemeyecek. Oradan da şöyle aşağı inecek. Ha şöyle olacak. Tamam bak şimdi bunu bunu bir çoğaltırız abi. Sen rahat ol. Arkana yaslan sonra. Bak şimdi. Hop. Gel lan buraya. Ha. Şimdi bunu yakala abi. Onu biraz ama şöyle koysak daha iyi olacak. Tamam gel abi sen. Gel abi al. Böyle. Bu arkadaş böyle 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 ne yapacak? Gidecek. Tabii şu biraz daha üç yüz altmışta hani tanımsız oluyor ya, oraya orada sonsuza doğru gidecek. Bitti gitti. Bu kadar. İn aşağıya. Haydi bakalım. Asıl bombanın zırtladığı yere geldik. Şimdi hocam sin x grafiğimiz neydi? Gel lan. Sin x grafiğimize bir daha uğraşmayalım. Aha da sinüsün grafiğini şunu bir alalım gel. Şunu çoğalt dedik. Gel lan bizde grafik. Grafik gel oğlum. Topla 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 topla. Gel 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 gel. Aha da buydu.
Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Şimdi benim fonksiyonların grafiğinde ben sana detaylı anlattım. İçeriye yapılan müdahale x değerlerine ters yansıyacaktı. Pi bölü ikide bir oluyorsam artık bunu üçe böl, pi bölü kaçta bir olmam lazım normalde? altıda. Yalnız bu da nereye gitti diyor abi? ikiye. Yani benim şöyle bir şey yakalamam lazım. Bu değer artık pi bölü altıda fıt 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 nereye gitti abi? ikiye. Kaçırma. Normalde benim e, üç pi bölü ikide ne olmam lazım? Normalde eksi bir. Artık o da orada değil de eksi iki olacağım. üç pi bölü ikiyi neye bölmem lazım? üçe. üçe bölersem pi bölü iki. Pi bölü iki de gel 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 şöyle aşağıda. Şöyle bak benim grafik olduğunca ne oldu hocam? Daraldı. Yani şöyle gidiyor bak. Şöyle geldi. Şöyle indi şöyle. Yani ne olmuş oldu? İçeri doğru basıldı. Abi fonksiyonların grafiğinin aynısı. Mantık ne? İçeriye yapılan müdahaleler x'e nasıl yansıyacak? Ters yansıyacak. Bu kadar. Gel abicim. Gel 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 gel. Aha da cosinüs. Nerede lan bizim cosinüsün grafiği? Gel lan cosinüs. Canavar cosinüs gel buraya. Hemen cosinüsü alalım. Çok uzağa gitmeyeceğim. Cosinüs gel lan. Hemen hemen alt, alt komşuya iniyoruz la gel. İndik hocam. Şimdi kaçıma. Normalde görüntü değerlerini iki ile çarpıp bir de bir eklemiş. Orada y ekseninde hareket edeceğiz. O beni ilgilendirmiyor şu anda. Beni ilgilendiren içerideki dört ile çarpması. dörde böleceğim. Yani bu artık pi bölü sekizden geçecek. üç pi bölü ikiyi dörde bölersen üç pi bölü sekiz. O da nerede olur? üç pi bölü sekiz. E, dört pi bölü sekiz olsa yarımdan bak. Ta şuraya doğru küçüleceğim abi. Yani üç pi bölü sekiz de şurada bir yerde. Yani benim grafiğimin şöyle dönmesi lazım. Anladın mı hocam? Şöyle. Ne olmuş oldu? Yine içeri doğru basıklaşmış oldu. Şöyle bir uzaklaş. Abi yine yemin ediyorum ya. Vallahi Rönesans tablosu gibi. Hem sıralamanın hem periyodun hem grafiğin içinden geçtik. Böylelikle doksan derste sıfırında sıfırı A Y T matematik kampımızın otuz birinci dersi ile trigonometride hem sıralama hem periyot hem de grafiğin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki derste görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.